İyi günler çocuklarım. beşinci sınıflar Türkçe dersindeyiz. Birinci temayı bitirdik. İkinci temamıza geçtik artık. Milli Mücadele ve Atatürk var. İlk olarak da Mustafa Kemal'in Kanısı var. Zaten bakın Kurtuluş Savaşı, Atatürk var. Gördüğünüz gibi Şahin Bey anıtı var alt tarafta. Sonra bayrağı bir ablamız sırtına almış yürüyor. Ülkemizdeki insanlar zaten vatanını, milletini çok severler ve bunlar her zaman bu işe için çaba harcarlar. İlk olarak hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Kurtuluş Savaşı ifadesi size neler çağrıştırıyor diyor. Düşmandan kurtulma savaşı çağrıştırıyor diyorum. Evet. Ee, sonra milli mücadelede kahramanlık gösteren Türk kadınlarla ilgili bulduğunuz görselleri arkadaşlarınızla paylaşınız diyor. Burada da geçen yılki kitabımız olan Sosyal Bilgiler kitabında bu vardı zaten. Görseller var. Oradan faydalanabilirsiniz. Dikkat edelim diyor. Şiirin bölümlerini belirleyiniz. Bölüm sayısı kadar sınıfta gruplar oluşturunuz. Gruplar halinde şiiri okuyunuz. Okuma sürecini tamamladıktan sonra kendi bölümünüzü ezberleyiniz diyor. Şimdi burada zaten kıta kıta ayrılmış şiir. Her bir kıtayı bir öğrenci okuyabilir. Okurken bu biraz duygusal bir şiir olduğu için duygulu okumak gerekir. Buna dikkat edeceksiniz. Peki bu şiiri kim yazmış? Fazıl Hüsnü Dağlarca bin dokuz yüz on dört iki bin sekiz yıllarında yaşamış. Türkçem benim ses bayrağım diyen Fazıl Hüsnü çok çeşitli konularda şiirler yazmıştır. Özellikle Türk tarihinin destanlaşmış birçok olayını şiirlere taşımıştır. Üç Şehitler Destanı eserinin en tanınmış olanıdır diyor. yetmiş yılda fazla edebiyatın içinde olan şair yüz otuz dört şiir kitabı çıkarmıştır. Hem Türkiye'de hem uluslararası düzeyde birçok ödül kazanmış, birçok ülkede şiirler okunmuştur, kitapları birçok dile çevrilmiştir diyor. Ve ilk olarak hemen ne yapıyoruz? Mustafa Kemal'in Kanısı'nı okuyarak başlıyoruz. Ben tabii çok güzel okuyacağımı iddia etmiyorum ama inşallah okuyacağım. Mustafa Kemal'in Kanısı. Yediyordu Elif kanısını, kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı yasla. Her biri heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine heve, herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi, yemeden, içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı, mahzundu. Bütün bütün sarı kız yanı sıra gecenin ulu ağırlığına karşı hafiftiler inceden inceden diyor. Resmi de bakıyorsunuz. Sarı kız ne yapıyor? Kocabaş mermileri, cephaneleri taşıyor. Evet, şiirimiz devam ediyor.
İriydi Elif, kuvvetliydi kanı başında. Elma elmaydı yanakları, üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alnını yeşilini kapmıştı, geçirmişti niceden niceden. Durdu birdenbire kocabaş, ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Dah dedi yok, daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanılar yetişti geçti gacır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik düşünceden düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götür ana, çocuk mermisini askerciğinin. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerinden ses seda uzaklaşır, düşerim gerilere inceden, iyiceden, iyiceden. Kocabaş yığıldı çamura, büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı bacım? Kocabaşın yerine koştu kendini Elifçik, yürüdü düşman üstüne yüceden yüceden. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın güzel bir şiiri. Bu şiiri her duyduğumda tüylerim diken diken oluyor. Ta ilkokuldan beri bu şiiri çok iyi bilirim. Evet, hemen birinci etkinlikle devam edelim. Birinci etkinlikte okuduğunuz şiirde geçen bazı kelimeleri ve kelimelerin anlamları aşağıda verilmiştir. Bu kelimeler anlamlarıyla örnekteki gibi eşleştiriniz diyor. Kanıya C dedim. Çünkü iki, te, iki veya dört tekerlekli dingilli tekerlekle birlikte dönen öküz arabası diyor. Bu şekilde. Ee, Ulu'ya Ç dedik. Erdemleri bakımından çok büyük, yüce anlamında. Ee, sonra nazar var. E dedik. Belli bir kimsele, belli kimselerde bulunduğuna inanılan kıskançlık ve hayranlıkla bakıldığında insanlara, eve, mala, mülke, hatta cansız nesnelere kötülük verdiğine inanılan uğursuzluk göz dedim. Evet, bu da nazar anlamında. A da zaten cephe, üzerinde savaşın sürdüğü bölgeye deniyor. B, ölüm veya bir felaketin doğan acı, bu ve bu acıyı belirten davranış matem, yas. Ondan sonra da mahzun var. Mahzun da D'de üzgün olan. Sonra çarık e, F şeklinde işlenmiş sığır derisinden yapılan ve deliklerine geçirilen şeritle sıkıca bağlanan ayakkabı. Eski bir ayakkabı tipi e, diyebiliriz. Bunu buradan kendiniz durdurup da yazabilirsiniz. Ben tek tek açıkladım. Mustafa Kemal'in Kanısı şiirine göre cevaplayınız. Elif Kanısı'nı hangi ismi vermiştir? Mustafa Kemal'in Kanısı'nı. Kanısı ismini vermiştir. Sığmadığı için böyle kısa yazdım. Elif Kanısı ile ne taşımaktadır? Cepheye mermi, cephane taşırdı diyoruz.
Elif e, asker içinde hangi özelliğiyle nam salmıştır? Çabuk götürmesi, çok götürmesiyle nam salmıştır. Hani şiirde geçiyor ya, çok götürürdü ve çabuk götürürdü diye. Dört, koca baş yere yığıldıktan sonra Elif ne yapmıştır? Koca başın yerine koştu kendini. Direkt oradaki cümleyi aldım. Yani burada ne demek? Koca başın yerine kendini o çeken hayvan yerine koymuş ve kendisi çekmeye başlamış. Beş, şiirde geçen inliyordu dağın ardı yasla sözüyle anlatılmak istenen nedir? Dağın ardında ne yaşanmaktadır? Askerlerimiz şehit oluyorlar, savaş oluyor. Orada top, tüfek sesleri geliyor, değil mi? Altı, günlük hayatımızda sorumluluklarımızı yerine getirirken karşılaştığımız zorlukları nasıl çözümler üretiriz? Büyüklerimize sorarım diyor, onlarla çözüm yolları e, bulurum diyoruz. Öğretmeniniz olur, anneniz babanız olur. Bunlarla ne yapabilirsiniz? Sorunlarınızı çözebilirsiniz. Üçüncü etkinliğe geldik. Üçüncü etkinlikte de diyor ki şiirin çağrıştığı kavramlar e, savaş, acı, kahramanlık, sıkıntı, yokluk. Sonra şiirin hissettiği duygular, vatan sevgisi, övünme, üzülme, dayanışma, yardımlaşma şeklinde dedim. E, yani bunun gibi şeyler var. Yazdığınız bu kavramlardan yola çıkarak aşağıdaki cümleyi tamamlayınız diyor. Şiirin ana duygusu vatan sevgisi ile dolu olan Türk kadınının cesareti diyorum. Bu şekilde yazdık. Burayı da geçiyoruz. Geldik dördüncü etkinliğe. Ee, dördüncü etkinlikte diyor ki okuduğunuz şiirin kahramanı kimdir? Bu kahramanın fiziksel ve kişisel özelliklerini şiire göre belirleyerek ilgili yerlere yazınız diyor. Şimdi şiirin kahramanı Elif Bacı. Fiziksel özellik elleri kınalı, iri, güçlü birisi. Tamam mı? Ee, kişisel özellikleri ise vatanını, milletini çok seven cesur bir kadınımız dedim. Beşinci etkinlikte Elif'in yerinde siz olsaydınız Kocabaş öldükten sonra ne yapardınız? Kocabaş'ın öldüğüne üzülürdüm. Kocabaş'ın yerine kendimi koşar cepheye, cephaneyi ulaştırırdım şeklinde yazdım. Siz biraz daha uzun yazabilirsiniz. Altı. Aşağıdaki dizelerde altı çizili kelimelerin eş anlamlarını bulunuz diyor. Ben hemen eş anlamlarını yanında yazdım, bir cümlede kullandım. Mesela çabuk demiş, altı çizili. Çabuğun eş anlamlısı hızlı. Hızlı olan insanları severim. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi. Daim, daim, devamlı demek. Devamlı kitap okurum. Uzak, cephelerin acısıydı gıcırtılar. Irak'tır. Irak olan insan gönülden de ırak olur. Yani uzak anlamında. Nam salmıştı asker içinde ün. Ünlü insanlar ne yapıyor diye bir cümle kurdum. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Önceden, evvel, önce. Önce yemek yiyelim dedim. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. İhtiyarın eş anlamsız yaşlı, yaşlılara yardım etmeliyiz şeklinde cümlemi kurdum ve yedinci etkinliğe geldik. Yedinci etkinlikte Şiirde geçen iyiceden iyiceden ifadesi günümüz Türkçesiyle nasıl söylersiniz? Şair bu şekilde niçin kullanmıştır diyor. Günümüzde yavaş yavaş olarak kullanılıyor. O zaman söyleyişini kullanarak o zamana götürmek istemiş. Yani bizi sanki o dönemde yaşıyormuş gibi o hissi verdiriyor. Onun için şiirlerde, yazılarda böyle şeyler kullanılıyor. Sekizinci etkinliğe geldik. Şiirden alınmış aşağıdaki dizeleri okuyunuz diyor. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim, toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Bu dizeler insana ait davranışları gösteren varlıkları ve gösterdikleri bu davranışları yazınız diyor. Biri toprak geçiyor, biri rüzgar. Burada e, toprağın gülümsemesi, insanlar gülümser. Rüzgar geçerdi diyor. Geçen rüzgar değil, rüzgar hava akımı geçer. Yani insanlar bir yerden bir yere geçebilir. Burada toprağın gülümsemesi ve toprağın geçmesi gösterdiği davranış bu. Yani insanda olan özelliği onlara verilmiş. Bu bir sanat zaten. Siz de diyor aşağıdaki örnekten yararlanarak cümleleri kurunuz diyor. Güneş bu sabah bize sımsıcak gülümsüyordu. Bu resme göre, bu resme bulutlar ağlıyordu diyorum. Sanki insan değil tabii ki. İnsanın özelliği veriliyor. Kedi miyavlayarak şarkı söylüyordu. Ağaç kolunu kaldırmıştı derken tabii ki ağaç can, insan değil. Ay bize küsmüş diyorum. Bu şeye de onu ekledim. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz diyor ve görselde dikkatinizi neler çekiyor diyor. Halkın bir araya geldiğini görüyorum. Her türlü halk, mesela köylüsü var, kentlisi var, işte hayvanları var. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk diye sonradan Cumhuriyet Bayramı kutlanırken yapılmış. Burada da zaten yine bir cepheye mermi götüren kadınlar gösteriliyor. O anlatılmış. Görselde Mustafa Kemal'in Kanı şiirleri arasında nasıl bir ilişki vardır diyor. Bu alta yazdım. Çünkü orada yer çok azdı. İkinci resim direkt şiiri anlatıyor. Yani şiirde geçen şeyi direkt bu anlatıyor. üç. Türk kadını çok fedakardır. Canıyla malıyla mücadele etmiştir. Görselde Mustafa Kemal'in Kanı şiirinden yola çıkarak Kurtuluş Savaşı'nın Türk kadını fedakarlığı ve sorumluluklarını anlatan bir konuşma yazınız diyor. Ben çok kısa olarak bunu yazdım. Ama siz tabii ki defterinize bunu uzun uzun yazabilirsiniz. Geldik onuncu etkinliğe. onuncu etkinlikte aşağıdaki dizenin sonunda hangi noktalama işareti kullanılmıştır? Bu işaretin kullanılma sebebi nedir diyor. Demek ki sınavlarda soru işaretiyle sorular sorulacak size. Nazar mı değdi göklerde ne diyor. Buradaki ne ne yapıyor? Hem buradaki mı ne yapıyor? Soru anlamı katıyor. Soru işareti kullanılmıştır. Soru cümlesidir çünkü. Aşağıdaki cümlelerin noktalama işaretine dikkat ederek okuyunuz diyor. Soru işaretinin kullanım özelliklerine dikkate alarak örnekleri gibi yazınız diyor. Kurtuluş Savaşı'nda Türk kadının payı nedir diyor. C dedik. Soru eki ve sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna konulur.
ikiye A dedim. E, cephede asker başını kaldırdı. Adınız Erzurumlu Seher. Bu da soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna konur. Yani burada sanki adınız derken adınız ne demesi lazım ki? Neyi kullanmamış, direkt o şekilde sorarak soru anlamı katmış yani. Şerife Bacı diyor, ne zaman doğduğu belli olmadığı için de belli olmayanla bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheliyle karşılaşılan yer, tarih isimlerinde ne yaparız biz? Soru işareti kullanırız diyoruz. Onun için de buna da B şıkkı diyorum. on bir diyor, okuduğunuz Mustafa Kemal'in Kanı şiirini hikayeleştiriniz diyor. Elif Bacı dedim. Elif Bacı Kurtuluş Savaşı'nda cepheye mermi taşıyan kadınlardan biridir. Kocabaşı Kağnı'ya koşmuş, cephaneyi yüklemiş, yola koyulmuş, cephaneye mermi yetiştir, cepheye mermi yetiştirmek için çabalıyormuş. Hava kış, soğuk ve var, kar var. Elif Bacı da e, gayretle cepheye cephane yetiştirirken Kocabaş ölür. Onun yerine kendini koşar ve cepheye cephaneyi yetiştirmiştir. Şeklinde yetiştirir diyoruz. Bir sonraki derse hazırlığa geldik. Atatürk'ün vatan sevgisi ve liderlik özelliklerini yansıtan veciz sözlerini bulunuz diyor. Hemen bulduk. Acizler için imkansız, korkaklar için müthiş gözüken şeyler kahramanlar için bir idealdir diyor yani. Güzel bir söz. İki diyor, milli mücadele yıllarında yaşamış olsaydınız vatanınızın düşman işgalinden kurtulması için neler yapardınız? Konulu bir konuşma hazırlayınız dedim. Ben bir cümle yazdım. Siz artık onu geliştirebilirsiniz. Canla başla çalışır, vatan için çarpışırdım dedim. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.